Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videolarımı izlemek ve kanalıma abone olmak isterseniz şurada bir zil var. Hem zili açıp hem de kanalıma abone ol diyebilirsiniz. Videolarımı böylelikle ilk siz izleyebilirsiniz. Bugün günlerden cumartesi. Güzel bir haberim var. Hamilelik videosundan <laughs> sonra tabii. Ezgi, kız kardeşim Ezgi'nin bir tanışması olacak. Damat adayımızla tanışacağız. Biz daha önce tanışmıştık bu arada Murat'la ben. Daha önce kendisiyle tanışmıştık. Sevgili Fatih'le. Eniştemizle tanıştık. Bugün de ailece bir tanışma var. Onlar bize gelecek. Böyle bir süreç başlıyor. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de işte sonrasında işte istemedir, nişandır, düğündür devamı gelecek. Ama şu anda ilk aşamadayız. Tanışma aşamasında ailelerin tanıştığı ilk o aşamadayız. En zor aşama diyebiliriz bence bu tanışma aşaması. Şimdi evde neler oluyor, neler bitiyor bilmiyorum. Kendi aile içinde böyle bir tanışma olacak. Yani çok böyle açılmadık, amcalar, dayılar, teyzeler falan açılmadık. Onların çekirdek ailesi, bizim çekirdek ailemiz. İstemede artık hani böyle büyük aile büyüklerini çağırıp isteme. Geçen gün Seda bir tatlı yapmıştı, Ezgi de yemişti, çok beğenmişti.
Bak dayının arabası.
Seda Skoda mı?
Yeni aldı.
Skala mı o?
Hı hı.
Çok güzel. Güle güle kullansın. Ezgi de çok beğenmişti. Seda da tanışmanda yaparım demiş ona sağ olsun. Seda tatlısını yaptı. Ablam poğaçasını yoğurdu. Ben de onları düzenleyip tepsiye dizip pişirdim. Şimdi anneme götüreceğim. Çok curcuna yok. Zaten az kişiyiz. Her şey hazır yani. O yüzden anneme gideceğim. Makyajımı, kıyafetlerimi falan orada ayarlayacağım. Bakalım evdekiler ne durumda? Babam çok iyi bir durumda değilmiş. <laughs> Duyduğuma göre birazcık sıkıntılıymış. <laughs> Benim zamanımda da birazcık sıkıntılıydı ama şu anda daha da bir sıkıntılıymış. Evdeki son kızın gidiyor olması sebebiyle, son çocuğunun evden ayrılacak olması sebebiyle evet.
Anlayışla karşılamak lazım.
Kız babası konuştu bu arada.
Yani.
Zordu değil mi? Zordur.
Ben evdeki herkesi döverim yani.
Evet, teyzesi Özgür'ün saçlarını düzleştiriyor. Biz geldik. Babam sakin duruyor. Ezgi nasıldı babam?
Çok heyecanlı, öyle durduğuna bakma. Hareketli, sürekli hareket ediyor.
Ay Özgür saçların harika oluyor.
Nerede erkeklerim olsun mu anne?
Evet.
Kakül kestirecektik de anneciğim. Bugün hava çok soğuktu. Üşürsün diye kestirmedik, saçını yıkayamadık. O yüzden üşürsün diye.
Böyle
Ay harika oldu.
Ya kaybol zaten canım kurbanım.
Buraya gel.
Dur oradan ben yakayım.
Canın niye burnunda?
Canım burnumda tabii ki. Senin kızını da isteseler senin de canın burnunda olur. Senin kızını istemeye geldikleri zaman görürüm ben seni. O zaman canın niye burnunda?
Babam çok gergin. <laughs> Gördüğünüz gibi.
He?
O çalışmıyor mu?
Yok. Da akrabam olduğu için.
Baba, Murat bana ne dedi biliyor musun sabah? Dedi ki seni daha az sevdikleri için seninle zorlanmadılar.
Hayır. Hiç alakası yok. Tam tersi.
Ne oldu? Ha? Ne oldu lan?
Yani kendine şimdi yol yapma.
Fitneci. Fitneci damat. <laughs> O bakış neydi? Ben sana soracağım gibi.
Yo, niye soruyorsun?
Ha. Evet baba, mutlu musun?
Yani mutsuzum. En kötü günüm belki de.
Aslında çok mutlu babam da.
Hayır, kesinlikle değilim.
Ya babacığım.
Sabahtan beri ha böyle kafam başa. Bu ara annen de bana bir şey içirmiş olabilir. Evet.
Verdiniz mi? Hap.
Vermiş de o yalan söylüyor. Çünkü ben istemeden kahve getirdiler, bana kaptırdılar. O ara onun içine koyduysalar inanmam.
Bir şey söyleyeyim mi? İnanırım.
Eğer böyle bir şey yapmışlarsa hakkımı hep helal etmem.
Baba, bugünler de geçecek, merak etme.
Geçecek, geçmezsen bir şey demiyorum. Ama bugün farklı işte.
Babam sabahtan beri dışarıda geziyormuş.
Böyle bir şey.
Eve gelemiyormuş. <laughs> Şimdi anca kendisini bulduk da sohbet ettik. Şimdi makarna salatasını yapacağız.
Al.
Annem makarnayı haşlamış. Ben de soslarını hazırlayacağım. Şöyle göstereyim. Şu poğaçaları şuraya koyalım. Anne, neler hissediyorsun?
Ne bileyim, heyecanlıyım.
Hı?
Yeni tanıyacağım için kızım.
Biraz endişe var mı?
Ve biraz endişe de var, heyecan da var. Sen de aynen.
Mutluluk da, hüzün de. Tabii ben de Murat tanıdık olduğu için çok rahattınız.
Hiç sizde çok rahattım.
<laughs>
Yani gayet bildiğim için bir sıkıntı olmadı o konuda. Ama inşallah bunlar da iyilerdir.
İyilerdir, merak etme, kızın kötü insan seçmez.
İnşallah. Allah insanın kaderini kötü getirmesin.
Amin. Bu arada damat tarafımız Karabüklü. Acaba adetleri falan neler?
Hiç bilmiyorum kızım. Mesela sizinkilerle biz biliyorduk adetlerin ne olup ne olmadığını.
Evet, her şeyimizi biliyorduk.
Hiç birbirimize bir şey sormadan işlerimizi hallettik. Ama bunda mecburen soracağız. Adetleriniz nasıl diye onlar bizimkine.
Tabii. Onlar da bize sorar herhalde.
Hı hı.
İnşallah mutlu mesut bu süreçleri de tamamlayacağız.
İnşallah.
Ya ben çok mutluyum açıkçası. Hiç tedirgin de değilim.
Ben de mutluyum.
Hiç tedirgin de değilim. Ben damatla daha önceden tanıştığım için o herhalde bilmiyorum. Murat da ben de aynı fikirdeyiz. Çok düzgün bir insan. Çok saygılı bir insan. Ailesi de bence mutlaka öyledir. İnşallah çok mutlu olurlar.
Kızım, onu da yetiştiren ailedir kızım.
Evet işte.
Yani
Çok önemli. Bakalım.
aile saygılı, terbiyeli olmasa öyle çocuk yetişmez zaten.
Aynen öyle. Zaten o yüzden rahatım. Ailen gitgide büyüyor. Songül Sultan.
Evet. Bir anda büyüdük.
4 kişiydik. 5 olduk, 6 olduk. Şimdi 7 olacağız.
Evet.
Torun gelecek bir tane daha, 8 olacağız.
Evet, bayağı kalabalık oluyoruz.
Sonra inşallah Ezgi de gelecek. 9 olacak. <laughs> 10 olacak inşallah. Bayağı kalabalıklaşacağız.
Allah hayırlı ömürler versin hepsine de sağlıklı.
Amin. İnşallah tabii. O günleri görürüz.
İnşallah.
Bu mısır senin yaptığın mısır mı?
Yok, hazır kızım.
Ha, iyi. Niye kıymalı yaptın anne?
Ya poğaçayı sade mi yapmıştınız?
Sade yaptım.
Ben dedim,
Söyleseydin. Ya ben aklıma geldi son tepsi. Dedim ki bu tepsiyi peynirli mi yapsam? Sonra dedim ki acaba dedim peynir alerjisi, peynir sevmeyen oluyor ya öyle.
ben de keşke bu tepsiyi peynirli yapsaydım.
Korktum. Evet, bir peynirli giderdi.
Yani.
Kıymalı riskli çünkü.
Evet, herkes yemeyebilir diye.
Neyse olsun. Bir sürü şey var. Neler var sayalım menümüzde. Poğaça, börek, makarna salatası, sarma. Başka ne vardı anne? Tatlı.
Evet.
Başka bir şey daha vardı.
5 çeşit.
Sanki başka bir şey daha vardı. Efendim.
Beni kurtarma. Dede ne yapıyor sana?
Babana söyle. Kızım teyzenin çok işi var. Şu an Ezgi saçlarını yapıyor.
Ezgi ne kadar nazlanıyor Özge.
Kim?
Özgür Nur'u. Dün onu gördü ya.
Ha.
Teyze beni kucağına al. Teyze şunu yapacağım.
Cinsiyet partisinde mi?
Aha, size geliyoruz ya.
Ha, Ezgi'yi çok seviyor.
Evet.
Anneannesi seni çağırıyor.
Efendim.
Kurtaracakmışsın dedesinden.
Dedesi. Dedesi bırak kızımı.
Bu daha büyük bir süzgeçti aslında. Süzdürsem iyi olur.
Ne yapıyorsun?
Sultan çok güzel oldu. Peki babamın?
Baba çok agresifsin.
Değilim.
Ya adam oturuyor, bir şey yapmıyor. Sen kızdırıyorsun adamı.
Yani
Gelirken diyor ki bana babam beni dövecek diyor.
yok dövme işimiz yok. O öyle bize bir şey olmamış.
Ya işte damadı korkutuyorum baba, çaktırma. Korksun senden diye.
Ben uslu duruyorum. Beni korkacak bir şey yok.
Uslu duruyorsun. <laughs> Ben yaramaz mıyım?
Sen dayak ediyorsun.
Ben biraz babamı kızdırıyorum galiba. Baba ben en çok hangi kızını seviyorsun? Şimdi artık en çok beni sevmen gerekecek.
Özgü Duru'yu seviyor bence.
Vallahi şu parmakların hangisini kesersin hacı?
Öf. O 50 yıldır aynı şeyi söylüyorsun.
Hayır olmaz. Olmaz. Olsa da söyleyemez o baba. Ne anne söyleyebilir?
Sen söylersin gibi. <laughs>
Söylemem. Ben geçen akşam
Ezgi'yi daha çok seviyorsan söyle.
söylemem.
Yazıklar olsun sana.
Söylemem. Niye söyleyeceğim?
Evin en küçüğü, en küçüğü Ezgi.
Şu anda ikinizi de sevmiyorum.
<laughs> Ben ne yaptım? Ben bir şey yapmadım bak.
Sen başlattın bu işi.
Sen niye evlendin? 25 yaşına gelince baba beni evlendir.
Ben demedim.
Baba. Baba beni evlendir.
Onlar dedi bana.
Sus. Ben abimin evinde kalmam. Beni evlendir. Niye dedin? Hamiyeti istiyorlarmış. Hayır, o benden önce evlenemez. Ben evlenmeden o evlenemez.
Allah'ım.
Herkes sırasını bilecek ya.
Sıra niye? Kız erken gider. Kız asla abiyi beklemez.
<laughs> Baba. Neyse ki baba abimiz yok.
Yani.
Abimiz olsa ve evlenmemiş olsa biz de evlenemezdik bak.
Veremem, vermezdim ki.
Hamiyete gelen görücüleri bu kovuyormuş. Ben evlenmeden kimse gelemez.
<laughs> Çok fena ya. Baba çok fena birisi.
Ama sıram kaçar ondan sonra bir daha.
<laughs> Kimse seni almaz değil mi? Zaten beni kandırdınız.
Allah cezanı vermiyor.
Ya anne sen de yıllardır aynı şeyi söylüyorsun.
Ah, ah.
Kandırdınız kandırdınız.
Beni kandırdınız, kandırdınız.
Sen babamı görünce sen de bayılmışsın, itiraf et.
Hayır. Hiç şunu söylemiyorum ben. Şunu söyle.
Evet. Şu güzelliği görüyor musunuz? Afra Saraçoğlu değil de ne? Zehra Çilingiroğlu'ndan Afra Saraçoğlu'na geçiş yaptın Ezgi. Çok güzel oldu ablacığım.
Teşekkür ederim.
Kombinini gösterelim.
Kombinim böyle bir pantolon.
Siyah pantolon.
Siyah babet.
Siyah babet. Ya çok böyle hanım hanımcık. Çok güzel. Çok beğendim seni. Tam bir gelin.
Teşekkür ederim.
Bakar mısınız güzelliğine?
Teşekkür ederim.
Kardeşim diye demiyorum. Maşallah. Ben de böyle kahverengi bir elbise giydim.
Teşekkür ederim. Geliyorum.
Göbüşüm çıkmış. Böyle siyah şal taktım. Her şey hazır. Damat tarafı gelmek üzere. Onları bekliyoruz. Işık güzel olsun diye şöyle değişik ışıklar yaktık mutfakta. Güzel oldu be. Poz ver. Bakın. Başka poz ver. Bakın. Şu hareketlere bakın. Genç kız. Genç kız.
Saçını toplatmadı. Biz de böyle düzleştirdik.
Anne bir de şey yap.
Evet. Damat tarafından of Ezgi, bu tatlılar ne böyle?
Bunu açayım mı?
Şöyle gördüğünüz gibi tatlı, bir de Safranbolu lokumu getirmişler.
Bunu açalım mı?
Ay çok güzel. Keselerine bereket. Biz de şimdi bir tabak yapacağız burada böyle. Tabak. Şimdi çay saatinden sonra kahve yapıyoruz. Ezgi isteme falan değil ama yine de Ezgi Fatih kahvesine tuz attı. Çok az attın ya. Hissetmeyecek.
İki kaşık daha attım.
Attın mı?
Hı hı.
<laughs> Aferin.
Baştan şöyle ki.
Şimdi video editlerken videonun kapanışını yapmamışız. Hemen kısa bir özet geçeyim. Çok güzel geçti. Gerçekten çok iyi insanlar. Çok sevdik. Bu hafta sonunda inşallah biz gideceğiz. Böyle güzel bir sürece başladık. Önümüzdeki zamanlarda artık isteme nişandır. Yaza da artık düğün olur herhalde diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum ama tabii daha artık ne konuştururlar, ne yaparlar bilmiyorum. Ama haftaya da biz gideceğiz. Böyle tam bizim gibi çok tatlı insanlar, çok sevdik. Ailemizin büyüyecek olmasından da çok mutluyuz ve çok memnunuz. Her şey çok güzel geçti. Artık videoyu kapatalım. Bakalım bundan sonra hayatımızda <laughs> neler olacak, ne değişiklikler olacak. Ama böyle çok koşturmalı bir süreç bizi bekliyor. Hem işte yeni bebek gelecek, hem Ezgi'nin bu durumları falan. Güzel bir döneme girdik. İnşallah hepimiz için hayırlı uğurlu olur. Böyle sağ salim bu süreçleri çok mutlu bir şekilde atlatabiliriz. İnşallah videoyu da beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.